Güney Amerika e, meyvesi olan ejder meyvesi e, üretimi artık Erdemli'de yaygınlaşmaya başladı. Endonezya ve Filipinler'de e, çok e, üretilen ejder meyvesi e, artık Erdemli'de de e, üretilmeye başladı. Endonezya ve Filipinler'de e, çok e, üretilen ejder meyvesi e, artık Erdemli'de de e, üretilmeye başladı. Evet, ejder meyvesi e, üreticisi ve fidan e, yetiştiricisi e, Arif Doğan'ın e, fidanlığındayız. Evet, burada e, şu anda e, ejder meyvesi fidanı üretiliyor. Bu fidanlar ülkenin değişik yerlerine e, gönderiliyor. Özellikle Antalya, Adana, Hatay gibi illerden büyük talep gören ejder meyvesi fidanları e, buradan e, giderek oralarda üretilmeye başlayacak. Son zamanlarda alternatif ürün olarak yetiştirilen ejder meyvesi e, üreticisini de sevindiriyor.
Ee, Ejder meyvesi bu sene e, bu yıldan itibaren güzel bir fidanlarımızda satış e, rakamları oluştu. Yani e, taleplerimiz arttı. Belli başlı bölgeler var. Adana, Hatay'a bu civarlarda artık bir projeler hazırlanıyor. E, seraların onların bitmesini bekliyoruz. E, yaklaşık yani iki bin üç bin civarında e, bir gönderim gerçekleştirdik sezonda. Daha sezona girer girmez. E, şimdilerde e, şu anda yaklaşık e, yeni e, fidanlarımızı oluşturuyoruz. beş bin altı bin dolaylarında fidanlarımız e, mevcut. Yani yeni yaptığımız fidanlar mevcut şu anda. E, meyvesi e, bu sene e, itibariyle e, talepler güzel arttı. E, meyvelerimiz de e, geliyor artık. Meyvelerimiz şey fidanlarımızı da bu şekilde kaliteli dallardan meyve vermeye hazır. Yani bu sezonda şimdi dikilen bir bitkiden, bir ağaçtan önümüzdeki dönemde bir sene sonra meyve alımı gerçekleşiyor. Meyve vermeye başlıyor. Geleceğin diyebiliriz. Şu anda üretim mesela yurt dışına ihracat işi olmuyor. Çünkü iç piyasaya anca yetişiyor meyve.